Kendisi çok büyük amel etmiş malum. Ve onun yolunda bir bürhan denilen bir hadise var.
Evet.
O bürhanın oluş sebebi de şöyle olmuş. Ee, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifini ziyaret ettiğinde diyor ki ey ceddi, bugüne kadar kalbimi gönderdim. Kalbim nasibini aldı. Destur ver, dudaklarım da nasip alsın. Şebeke-i şerif diyorlar. Yani sanduka kalkıyor, el uzanıyor, altından Seyyid Ahmed Rıfai Hazretleri öpüyor o eli, el tekrar geri çekiliyor. Onu gören hüccac, hacılar, kimi elindeki kamayı, kimi kılıcını kendine saplıyor şaşkınlıkla. Bir dönüyor ki yerde yatıyorlar. Hatiften, yani gizliden bir emir geliyor. Onlara şu duayı okuyarak tükürünle yaralarını meshet diyor. Aynen yapıyor ve hiç kılıç saplanmamış ya da hançer saplanmamış gibi oluyor. Buna bürhan deniyor. Bürhan senet demek. Allah'ın varlığına senet. Ondan sonra onun bütün müritlerine, halifelerine bu bürhan izni vardır. Ama tek şartı vardır. Bizde nasıl sekiz şart yapmayanlar hatmeye alınmazsa, bürhan da yabancıların yanında yapılmaz.
Evet.
Adapsızlıktır.
Doğrudur hocam.
Bunu da bitirelim.
Eyvallah.